sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim de bu benim milletimin bir ancak. Çatma. Ruba anılayım çeteni ey nazlı hilal. Kahraman yıkıma bir gül. Ne bu şiddet yücelal. Sana olmaz da filan kınlarımız son da helal. Hakkıdır. Hakka tapan. Milletimiz. dir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbına bana farkını sarmışsa, çelik sırlı duvar. Benim iman dolu, göğsüm gibi ister var. Odusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet de değil, tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper gövdeni dursun bu ayahsızca. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkı. Kim bilir, belki yarın, belki yarın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğrunu olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varım alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak kemeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemem. O zaman mecdi ve secde eder varsın işte. Her ciri hamdan ilahi başını, hamdın yaşım. Fışkırı ruhu mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arş değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı gider olsun artık döküle kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok İzmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.